Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan vlog günü. Haftanın 10 günü vlog çektim bugün. Sude ve Nesibe ile birlikteyiz. Otobüs durağına gidiyoruz. Bugün arkadaşlar tabii ki de 9.30'da dersimiz var. 9.30 dersine gidiyoruz. Sonra bizim bir de bir tane ilkokula gideceğiz. Orada 23 Nisan etkinliği olarak işte oyun oynama, yüz boyama etkinliği falan var. Oraya gideceğiz. Ondan sonra benim akşam 7'de tekrardan voleybolum var. Voleybola gideceğiz. Sude de geliyor tabii benimle.
Ne?
Gelmiyor musun Sude izlemeye?
Yok kanka, <laughs> benim öyle bir haberim yok. Nesibe gelirse gelirim. Kız ben gidiyorum.
Nurdeniz de gelecek.
Tamam ya, yürü git gelmiyorum. <laughs> Nurdeniz gelecek mi?
Aynen gelirim.
Nurdeniz gideceğim demedim kuzenime.
Hayır, cumartesi gideceğim dedi.
Nurdeniz gelirse gelirim.
Geleceğim dedi.
Tamam yani Nurdeniz'e bağlı.
Öyle. Zaten son antrenman. Pazartesi günü maç var arkadaşlar. Tabii ben...
Zaten sen en ben zaten 3 tane gittin.
<laughs> Olabilir.
İkisinde ben varım.
Olabilir ya. Ben arkadaşlar gerçekten bana kimse bir şey söylemedi. Voleybol antrenmanı tam olarak 5-6 aydır varmış. Benim daha yeni haberim oluyor. Olsun. Önemli olan 6 ay gitmiş olmak değil. Sonunda gitmiş olmak.
Evet.
Öyle. İnşallah 7'ye falan alırlar, alsınlar Allah'ım ya. Ne olur.
Yani yedek.
Evet ya arkadaş canlarım. <laughs> Şeyden çıktık, dersten çıktık. Ders 10.30'a doğru falan çıktık. Ay bir dakika.
10.30'a doğru bitmedi.
10.30'a doğru bitti kanka.
10-15'te falan bit.
Tamam 10.30'a doğru bitti. 15 dakika var işte. İsim nereden geliyor ya? Neyse şimdi biz yaklaşık olarak 2,5 saat var bizim. Bu yüz boyama etkinliği öğrencilerin yanına gideceğiz demiştim ya bir de. Şimdi biz de aşağı kadar yürüdük. Şimdi Aydın Forum'a gidiyoruz. Orada ne yapacağız bilmiyorum. Orayı gezeceğiz. Sırf zaman geçsin diye yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Yine yürüyoruz. Öyle İlknur'u bekliyoruz bir de. İlknur zaten...
İlknur anca gelir arkadaşlar.
İlknur dedi ki geleceğim birazdan. İlknur'un geleceğim dediğine bakmayın. Yaklaşık 2 saat, 3 saat sonra falan geliyor.
Yok yok gelir o canım ya.
Ya bırak, bırak.
Ya sus.
Bırak, bırak kardeşim. Öyle şimdi yürüyoruz. Diğer tarafına işte. Sude ile tekrardan beklerken dedik ki bir şeyler içelim. Ben limonata aldım. O çilekli milkshake aldım.
Milkshake.
Arkadaşlar daha bire o kadar çok ki daha 1,5 saat var.
Kaç saat var? 1,5.
Limonatayı seviyorum bu arada. Ablam hep yapardı. Ablacığım canım ablam.
Ablacığım canım benim diyor ya.
En sonundan forumdan çıkıyoruz. Her çiçeklere bakın.
Video mu çekiyor?
Evet, sonunda İlknur gelebildi bu arada.
Erken geldim.
Ya bırak. Şimdi ilkokulu bulmaya çalışacağız. Nerede olduğunu da bilmiyoruz. Vatan şeyine doğru gidiyoruz.
Sen o işi bana bırak.
Umarım İlknur. Şimdi bulmaya gidiyoruz. Saat kaç? 12.30 şey 1'de başlayacaktı. 2 saat sürer diye düşünüyorum. Çünkü okul 3'te kapanıyor. 3'te mi 3.30'da mı?
Öyle. Şimdi gidiyoruz. Sude nerede arkadaşlar?
Köpek.
Ne geliyor? Köpek mi? Arkadaşlar.
Köpek gelirse fırlarım bak.
Bak valla ben şuraya koşturuyorum.
Fırlama, o yola ana yolu falan atlama Sude.
Arkadaşlar.
Biz kötü yola düştük galiba.
Şimdi ben bunları yanlış yola sokmuşum.
Nereye geldik bize, Allah cezanı vermesin.
Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz şu an.
Acayip pis toplumda.
Benim zaten yer yön algım yoktu. Bunlar da benim
Arkadaşlar.
<laughs> peşimden takip ediyor.
Akşama bize ulaşamazsınız. Polis arayabilirsiniz. Teşkilat, bütün teşkilat ayağa kalktı.
<laughs> Dur ya o.
Çok fena bir mahalleye gidiyoruz biz yani benim bildiğim.
Ya saçmalama. Ay. Ah, tek sıra halinde.
Dur dur, Roman mahallesine benziyor burası, korkuyorum.
Saçmalama. Yavaşım.
Dur. İlerle 500 metre hızlıyız.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İlla karşıya geçme gibi yer vardır. Çünkü şöyle düşün. Oradaki insanlar karşıya geçmek için buraya mı geliyorlar bu tarafa? Saçmalamayın yani.
Gizem zaten yurt senin yüzünden karıştı.
<laughs>
Bence. Senin konuşma hakkın yok yok. Düz yoldan yürü. Ben diyorum ki bak burada harita yolda yazıyor.
Ama benimki de öyle gösterdi bir ya.
Yolda yazım satayım şu an. Araba, elimi uzatsam arabaya dokunacağım.
<laughs>
Zaten kahvede öyle yer de yok. Allah seni kahretsin.
Bir dakika.
Ana vallahi maymun.
<laughs>
Allah ya. Arkadaşlar biz şey diyoruz, akılsız insanlar var değiliz kesinlikle. Bak yanlış anlaşılma.
Ya bir dakika arkadaşlar saçmalamayın. Bir durun bir ya.
Gizem'in peşine verdik. Otobana düştük. Gizem belki olabilir ama biz değiliz.
İlla var. Şu ağaç anne. Oha ne diyor, ne alaka? Bir dakika, bir dakika.
Sude ne diyorsun Sude? Hunter geliyor.
Bak vallahi arkadaşlar.
Kanka ama yolun ortasında kaldık. Aşağıdan git, saçmalama.
Hayır şurada. Bak olmaz, bak şuradan geçelim tamam mı?
Tamam geçit var, gördüm.
Geçit var, geçit var, geçit var.
Bak bak bak, Allah cezanı vermesin. Geliyorlar.
<laughs> Ya saçmalama, ne diyorsun İlknur ya?
Abi geliyorlar abi.
Sus artık. Ya ben vallahi arkadaşlar.
Çık şu yukarı ya, güzel yollar orada.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ay.
Ay.
<laughs> Bir dakika.
Çok korkunç.
Şey, insanlar buraya yol yapmış, çizgi neden baksanıza yani. Bu çizgide sürekli yürüdükleri için.
Yolda yapmışlar, şehirler arası geçiş yapsınlar diye. Güzel yürüsün diye değil.
Bak bak şurada geçit var işte, yürüyün. Beni takip edin dedim size. <laughs> Ay. Ya vallahi arkadaşlar zor bulduk okulu ya. Büşra, ne haber? Ne yapıyorsun?
Okula gitsen ben de yolu şaşırdım.
Gel şuradan.
Şuradan gidiliyormuş aslında. Ben de şuradan dolandım geldim.
Biz de tam oradan dolandık geldik.
Oturalım mı?
Burada mı?
Gidelim mi? Gidelim Biraz gölgede kalsaydık da.
Gidelim ya. Aynen 42 geçiyor. Yürü Büşra. Büşra benim takipçilerimden biri ve aynı lisede okuduk arkadaşlar. Selam ver. Ve aynı bölümü okuyoruz. O şu an birinci sınıf, ben ikinci sınıfım.
Evet arkadaşlar zor.
Yok ya. Büşra sen Konuşma zor değil.
Terledim terledim. Bak deodorantım bozuk.
Değil değil. Bak biz arkadaşlar şu karşıdan doğru bakın bekle. Şuradan şöyle yukarı doğru dolandık. Aslında şuradan şöyle gelip şöyle gelebiliyormuşuz. Ama biz çok farklı yollardan geldik. Oğlum burası ne ya böyle? Ay çok yoruldum.
Abla bu okulun girişi nerede abla?
<laughs> Ama okulun giriş gerçekten nerede?
Ben de bizi bak pis bir mahalleye götürecek abla.
Bak yine karşıya geçiyoruz. İşte şuradan karşı.
Götür götür. Nereye geldik? Eski Aydın'a geldik galiba.
Ya saçma ama.
Karşıdan mı?
İlkokula gelebildik arkadaşlar. Şuralara bakın. Sınıflar az kişi. Çok güzel. Merhabalar. El sallayın gençler. Buraya el sallayın kameraya. Evet, adam çocuklar çok güzel. Şimdi videoma el sallayabilirsin. Kendini tanıtabilirsin.
Ben Sara, psikoloji 2. sınıf öğrencisiyim.
Öğrenciler şen şen. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi yüz boyama etkinliği yapıyoruz. Gel Sevginaz. Sevginaz'ı dedi ki Galatasaraylı istiyorum dedi ve Galatasaraylı bir kelebek çizdik. Şimdi oraya da burnunun nokta koyuyoruz. Gel Sevginaz.
Sen Fenerli değil miydin?
Kim?
Ben Galatasaraylıyım. Sen Fenerlisin.
Bence oldu. Dur bekle.
Ama burnum biraz silinmiş.
Senin burnun biraz silinmiş mi? Kırmızı, kırmızı lazım ama. Kırmızı. Ama bu senin burnun silik değil ki.
Kırmızı bakayım. Böyle yaptığım zaman şey, boya elime geliyor.
Ama öyle dokunursan boya eline gelir. Bak ben de boyasam benim de elime gelir. Gördün mü sen kendini bak.
Kelebek
Helal. Bura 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 boş boş.
Boş yer
Bura boş yer var. Sandalye çıkartmadık mı?
Aynen şimdi girebilirsin.
Bana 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 yar yolla. Az yolla, az yolla. Bana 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 yar yolla. Az bilmiyorum da şarkıyı. Gel kızım. Saz yolla. Şura boş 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 boş.
Bir şey olmaz. Tamam. Tamam tamam.
Bir daha oynayalım. Arkadaşlar çingenliğim tuttu, gördünüz mü?
Hadi güzel.
Ala sen ne yapıyorsun? İçine gel sen.
Biraz uzak. Bak ya
Etkinliğimiz bitti. Şimdi çikolata ikram yapıyoruz. Görüşürüz Rüzgar. Kameraları el salla. Siz çikolata aldınız mı? Görüşürüz bak. Dersinize güzel güzel çalışıyorsunuz, tamam mı? Tamam. Tamam. Söz. Ay yurda geldim. Nasıl yoruldum, nasıl yoruldum anlatamam. Şimdi iki buçuk saat sonra tekrardan üniversiteye gideceğim bu voleybol için. Çok yorgun odama geldim sonunda. Girelim. Efendim. Evet, videoya devam ediyoruz. Bugün diyorum. Şimdi birazdan voleybola gideceğim. Şöyle ki, ay. Arkadaşlar. Allah aşkına bu buraya nasıl girdi ya? Şuna bakın, Allah aşkına bakın. Görüyor musunuz? İki tarafı da kapalı, makasla keseceğim. Baktığınız olmuyor arkadaşlar. Kesiverin gidin yani. Sizinle kalmak zorunda değil. Konunun bununla alakası yok. Neyse arkadaşlar. Bu arada okul etkinliğimiz aşırı eğlenceliydi. Çocuklar o kadar pozitifti ki, o kadar enerjiklerdi ki. Ve çok güzel roman havası oynuyorlardı. Sanırım o mahalle böyle biraz okulun olduğu yer biraz böyle roman mi? Roman mı? Roman mi? Öyle bir mahalle sanırım. Çünkü çocuklar inanılmaz güzel roman oynuyorlar. Özellikle bir iki tane erkek çocuğu gördüm. İnanılmaz güzel oynuyorlar. Şu normal dansı da çok güzel oynuyorlar. Bir tane kız çocuğu <laughs> twerk atıyordu az kalsın. Böyle eğildi twerk. Bir iki kere yaptı. Böyle sonra hocası falan bize baktı. Böyle güldük falan biz de. Öyle. Aşırı eğlenceliydi. Ben sürekli yüz boyadım. Sürekli diyorum. Yüz boyadım. Ondan sonra oyun havası oynadım. Sandalye kapmaca oynadık. Tabii ben oturmadım da ben öyle yapsam çocuklar ittirir otururum falan. Şaka şaka. Öyle falan. Şimdi de voleybola gideceğiz arkadaşlar. Çantam hazır. Çantamın içinde iki tane su, bir tane tişört, bir tane şortum. Bu voleybolda giyeceklerim, bir tane sivitim, iki tane dizliğim, bir tane bizim böyle sapsarı Eğitim Fakültesi Adnan Menderes Üniversitesi Eğitim Fakültesi yazan tişörtüm. Sarı bir tişört arkadaşlar. O çok altta kaldı. Onu çıkartamayacağım şimdi. Öyle. Şimdi voleybola gidiyoruz. Let's go.
Evet arkadaşlar, şimdi kampüse geldik. Şeyin başlamasına tam yarım saat var. Aynen tam yarım saat var.
Hadi kapatıyorum, benim sinirim bozdum, moralim bozuldu.
Şimdi kapalı spor salonuna doğru yürüyoruz.
Hadi. Şap şap hadi. Hadi çüz çüz.
Diğerleri gelmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü hepsi şeyde.
Anneme selamı var.
Aleykümselam. Diğer yurtta.
Babama selam var.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Duydun mu?
Arkadaşlar antrenman yapıyoruz şu an. Size çekmeye çalışacağım. Umarım gözüküyoruzdur.
Şimdi tek tek. Teknikleri biliyor musun?
Videoyu burada bitiriyorum. Çünkü çok yoruldum, çok terledim. Top telefonuma gelecek şimdi, Melike'ye bakın. Neyse, görüşürüz. Ay, sonunda yurda gelebildim. Saat 23.50 arkadaşlar. Şöyle ki ilk altı belli değil. Yani belirlemediler. Büyük ihtimal ilk altıya giremedim. Yedeğimdir belki ya da değilimdir, bilmiyorum. Çünkü ben 3 antrenman gittim. Henüz belli bir teknikleri bilmiyorum. Çok iyi atamıyorum. Ellerim hiç toprak olmuş. Öyle. Yani ilk altta değilim. Belki yedek olma ihtimalim de var. O şekil. Olmayabilirim, bilmiyorum ama inanılmaz yorgunum. Şimdi duş alıp falan uyumam lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Görüşürüz arkadaşlar.